Yaşayan Robotlar 2.0 Canlı mı, makine mi? 2024'te bilim insanları, kurbağa hücrelerinden oluşan, kendini iyileştirebilen ve basit görevleri yerine getirebilen yeni bir organizma geliştirdi. 2.0. Bu mikro robotlar yaraları onarabiliyor, çevresini algılayabiliyor ve hatta basit biçimde çoğalabiliyor. Yapay zeka ile tasarlanıp biyolojik olarak inşa ediliyorlar. Gelecekte bu canlı robotlar vücuttaki hastalıkları içeriden tedavi edebilir, çevreyi temizleyebilir veya kanser hücrelerini hedef alabilir. Canlı ile yapay arasındaki sınır artık sadece bir çizgi değil. Belki de bu çizgi çoktan silindi. Sentetik yaşam, DNA artık doğal olmak zorunda değil. Doğa artık tek yaşam üreticisi değil. 2025'te üniversitesinden bir ekip tamamen yapay DNA kullanan bir organizma üretti. Bu canlı, bildiğimiz 4 baz yerine 8 bazlı bir genetik alfabe kullanıyor. Yani bu yaşam formu dünyadaki hiçbir canlıya benzemiyor. Bu gelişme yalnızca biyoteknolojide bir devrim değil, aynı zamanda evrende başka yaşam türlerinin nasıl olabileceğine dair yepyeni bir pencere açıyor. Belki de yaşam düşündüğümüzden çok daha esnek ve çok daha yaygın. Daha fazla içerik için kanalı takip edin.